Bodrum'a geldikleri günden bu yana Neyzen Tevfik Caddesi üzerindeki park ve bahçelerde yaşayan Suriyeli Türkmen mülteciler geçtiğimiz günlerde Bodrumlu esnafların da destekleriyle yine aynı cadde üzerinde bulunan Cumhuriyet İlkokulu'nun bahçesine taşınmıştı. Burada yemek ve giyecek yardımı yapılan Suriyeli Türkmenlere Bodrum'a gelen diğer mülteciler de eklenmişti. Bodrum'da kendilerine bir yol çizemeyen Türkmen mültecilere bazı esnaflar ve vatandaşlar destek olarak İstanbul ve Yalova'ya gitmeleri için yardım topladı. Yola çıkmak için hazırlanan Suriyeli Türkmen mültecilerle günlerdir kendilerine yardım eden Bodrumlu esnaflar arasında duygusal anlar yaşandı. Okul bahçesinde kendilerini götürecek otobüsleri bekleyen bazı mültecilerse neden ülkelerini terk ettiklerini gazetecilere anlattı.
Ha bizi gene oraya götürüyorlar. Ne yapak? Allah razı olsun hepsinden de yardım ettiler. Şey ediyorlar işte. Evlerimize götürüyorlar bizleri.
Nereye gidiyorsunuz şimdi?
Şimdi İstanbul'a gidecek. Dükkanlarımız var, bordrumlar var. Oralarda oturuyor. sekiz liraya, dokuz liraya koyuyorlar bizi işte. Fakir fukara demiyorlar, parayı alıyorlar anca işte. Kira paralarını, şey paralarını. Ne demek, Allah razı olsun.
Suriyeli vatandaşlar IŞİD'den kaçtıklarını söyleyerek yeni bir hayat kurmak istiyoruz dedi.
Nereden kaçtınız?
Kaçtık buraya. Suriye'de kaçtık abi.
Neler yaşadınız orada?
Yaşamım IŞİD'lerden, IŞİD'lerden kaçtık.
Ya Suriye'de savaş oldu, savaştan çıktık, geri buraya geldik. Buradan sonra da işte gidip bir hayatımıza, kendimize çeki düzen vermeye çalışacağız işte. Sınır açılınca girdik. Bir hafta orada orada kaldık biz. Sınır kapalıydı. Sonra sınırını açtılar, ile girdik.
E, burada iş aramak için mi geldiniz buraya?
Ya buraya iş, iş, işe geldik, çalışmaya geldik.
İşe geldik abi, işe geldik. Çalışmaya geldik, neye geldik?
Sonra da çalışma yoktur, bir şey yoktur. Geri de çıkıp geldik abi. Başka yerlerde iş bulmaya gidiyoruz.
Bodrum'a geldikleri günden bu yana kendileriyle yakından ilgilenen Bodrum İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Yunus polisleriyle hatıra fotoğrafı çektiren minik mülteciler polislerin elini öperek kendilerine veda ederken motorunun üstünde oturan polis memurunun etrafında toplanan mülteci çocuklar şarkılar söyleyerek eğlendi.
Şimdi de sıra sende.
Bodrum Çarşı Mahallesi esnaflarından Atilla Serttaş'la yakınlık kuran özellikle çocuk mülteciler kendisine sarılarak veda etti. Toplamda kırk kişiden oluşan on bir Suriyeli Türkmen aile duygusal anların yaşandığı vedalaşmanın ardından iki otobüste yola çıkarken otobüslerde bulunan bazı mültecilerin ve kendilerini uğurlayan bazı esnafların gözyaşlarını tutamadığı görüldü.
Bir gün iki gün sizi idare eder. Canı sağ olsun. Allah razı olsun. Yani bu kadar kusura bakma. Yani, yani de
Allah razı olsun.